Çok büyük hata. Bize karşı gelme. Biz anlayışının çok ötesinde işler yapıyoruz. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım.
Efendisi suikastçıdan korkacaksın.
Arkadaşlar mid'e Akali pick dedik. Bu maç bir Akali gameplay'ımız var gibi. Karşı full AD mi oldu? Aa yok, Swain varmış. Karşı var ya çok sıkıntılı char'lar pickledi arkadaşlar. Xin Zhao, Yasuo, Yone, Jhin. Jhin en güçlü AD carry bence şu anda metadaki. Swain güçlü, nerf yemesine rağmen hala support'ta iş yapıyor char. Xin Zhao jungle'da en güçlü hero'lardan bir tanesi. Yasuo, Yone yani rakibe göre alınacak hero'lar arkadaşlar. Yasuo ve Yone'nin çok güçlü olduğunu düşünmüyorum. Daha doğrusu şöyle, Yasuo ve Yone'ye karşı oynamayı biliyorsan çok rahat counterlanabiliyor bu hero'lar. Pantheon var top lane'de. Early'miz kuvvetli. Jungle Twitch metası bitti arkadaşlar. Jungle Twitch çok felaket nerf yedi. Hala Jungle Twitch almalarını anlamıyorum. Bu Twitch'in pek bir bize geri dönüşü olmayacak gibi hissediyorum. Bot lane'de Allah'tan ustalığımız var. Jinx ve Thresh'e güveniyorum bu maç arkadaşlar. Pantheon'da da ustalık yok. Jinx ve Thresh şu an yani bu maç tek umudum arkadaşlar. Jinx ve Thresh bot lane'e yatırım yapabiliriz belki, bir ihtimal. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like ve yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Discord sunucuma da hala katılmayanlar varsa linkim açıklamamda mevcut. Oradan katılmanızı bekliyorum. Bu arada size arkadaşlar video ortasında bir kelime söyleyeceğim. Onu yazmanızı istiyorum yorumlara. Etkileşim arttırmamız gerekiyor. Hemen hemen her videoda yapmaya başladık bunu artık. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum kankalarım. Bak bu Yone'ye biraz agresif yapacağım arkadaşlar. İzleyin şimdi.
Senin gibi gülün de dikeni olur.
Şu an bir level'ım Yone'den daha güçlü benim. Ama iki level olduğu için geri çıkmak zorunda kaldım. Şimdi bak pasifi vuracaktım ama kalkanına gideceği için vurmadım. Gel lan buraya.
En büyük hayal nazik ev sahibimizle
Gel oğlum. Evet arkadaşlar koridoru winledik direkt. Çünkü Yone erken oyunu zayıf Yone'nin bana göre. Pasifi vurayım. Bak pasifi vurduğum her takası kazanıyorum arkadaşlar. İzleyin abi.
dans edeceksen
<laughs> Gel bakayım oğlum buraya. Güzel. Çocuk fark etti öleceğini. Flash'ı koydu direkt. Şimdi Yone'nin flash'ı yok. Bizim jungle kim? Twitch. Twitch gelir mi sanmıyorum ama. Aha. Yat oğlum aşağı. Çok öne çıktı var ya. Çok öne çıktı. Büyük hata yaptım. Direkt hata cezasını kestim. Yalnız ilk kanı alamadım arkadaşlar. Yani biraz dayansanız ne oluyordu? İlk kanı benim alaydım. Abi Xin Zhao beni kovalıyor. Bozma işte ya. Bozma, bozma, bozma. Bozacak mı lan Xin Zhao?
Keşke bu akşam
Aa, bozamadı. Swain W attı.
halkımın bana ihtiyacı.
Hasar vurmadan base'e koştum. Base'e ışınlandım. Çok iyi. Base'im bozsaydı orada var ya ne söverdim arkadaşlar ha. Aha Twitch. Lan base atmasa vallahi keseriz biliyor musunuz? Flash'ı yok adamın. Abi adamın flash'ı yok. Gelse var ya jungle, oyun bitti midden arkadaşlar bu arada. Bak direkt ultileyeceğim buna. 4 level hala. Gel bakayım oğlum buraya. Nereye kaçıyorsun lan sen? Dedim lan yat aşağı. Ya abi bu jungle'lardan ne çektim ben ya. Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ya bir salın da bir rahat oyun oynayalım ya. Abi kafayı bozuyorum ya bu olaya.
Romantik hayallerim.
Lan ne güzel koridoru motor etmişiz arkadaşlar. Rakip jungle geliyor bizi kesiyor. Kesin lan onu.
Beni hatırladın mı?
Oğlum sen hala 4 level mısın lan? Gel lan buraya. Oğlum 5 olma sakın. 5 olma sakın. Ah! Aa, E tutmadı. What the fuck? O E'yi tuttursam kesiyorum arkadaşlar. Ya nasıl kaçıyor o E? O E'yi tutturamıyorsan moruk, bu maçı kaybedersin.
Keşke bu akşam ama halkımın bana ihtiyacı.
Ultim yok. Onun ultisi var. Beni kesebilir. Şu an base atmam lazım arkadaşlar. Burayı push and base.
Buketimdeki kunay.
Burayı pushlayıp acilen base'e dönmem lazım.
Gözüme katıldı.
Item de alacağım. 30 gol sonra aşağıdan oluyor. Abi nasıl? Bot lane'den ümitliyim demiştim. Kaybediyor bot lane'imiz. 2'de plate verdiler. Vadi yaranım bitti. Şu an çok güçlüyüm arkadaşlar. 7-3 oldu. 0-2 oynuyor Jinx'imiz. 7 seviye ustalığı vardı lan bu çocuğun. 6 mı 7 mi? Aha. Havada tuttu lan çocuk beni.
Yat oğlum aşağı. <laughs> Abi ultimin bak. Ultimin nasıl fail olduğunu gördünüz mü orada Yone Q'sunda? Akali ultisinin arkadaşlar fail olmasını engellemeniz lazım. Engelleyen çok skill var bu şekilde. Güzel. Yarı cana indirdik Swain'i de gayet iyi abi. Hemen base atıp geleceğim. Anti-heal çeksem. Aha. Bak, kes lan bunu. Of, flash attı. Abi AFK'mız mı var? Ejder öncesi ADC'miz AFK kalmış. Hemen anti-heal moruk. Bak bu rakibe anti-heal şart oğlu şart arkadaşlar.
Kirli bir gülün de dikeni o.
Yani sadece Swain için değil, Yone ve Yasuo da can çalabiliyor. Onlara da gerekiyor anti-heal. Abi rakip Ejder'e startladı.
Beni hatırladın mı?
Hadi oğlum Twitch. Çalarsın onu. Onu nasıl satayım, ultiyle çaldı.
Bu gece hariç.
Oha. Şu an Zinza var ya çok tilt olmuştur. Şu ele yiyeyim hemen, yarı canı var Zinza'nın ama dur geldi. Zinza'yı kesmem lazım. Abi girsem Yasuo da buraya geliyor, çıkışım olmaz, girmeyeceğim. Twitch'e bakın. Buraya niye move'lamadınız? Pantheon da gelmiyor. Abi şaka mısınız siz ya? Herald'ı çok free veriyoruz. Neyse bota iniyorum ben. Oraya girsem ölürdüm arkadaşlar bu arada. Yani Zinza'nın ultisi falan varsa Zinza'yı da kesemezdim hatta. Ah, kötü bir gameplay oldu ya orası. Tek başıma bıraktılar 3v1. Yani Pantheon bari gelse 3v2 oynarız oraya. Twitch hadi gelmiyor. Ejder'i çaldım ben gelmiyorum dedi Herald'a. Ya abi bu kaç tane double atıyor? Nasıl bu kadar hızlı double attı lan bu? Biraz önce atmıştı. Mid'den iki kule mi Herald'la? Kesmemiz lazım bunları. Ne yapıyor takım? Bak flash'a ulti beklettim. Yat oğlum sen de. Dedim lan ne taşa. Gelin lan buraya, siz kime dive atıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ya burayı kesmemiz lazım. Çıkarma bunları buradan. Çıkarma. Canım çok low. Jhin beni tekleyebilir şu an. Jhin çok vuruyor moruk. Çok iyi. Atacağım flash'ı. Olur. Bunu da kes. Abi bu kadar basit lan bu oyun. Bu kadar basit işte bu oyun. Bak double orada attık. Double burada, oyun bitti arkadaşlar. Oyunun kırılma anı dakika 7. Burayı bir rez alın. Bu Akali neler yapacak şimdi rakibe biliyor musunuz? Ama şöyle bir sıkıntım var. Takımın 8 kill'i var, 7'si bizde. What the fuck? Arkadaşlar takımda 8 kill var, 7'si bende. <laughs> Abi kör topalla oyun oynuyoruz şako gibi ya. Benim bu eşleştirme şansım ne olacak? Yine öldü. Yasuo gel lan buraya. Bak şöyle bir dodge. Bu kadar basit abi bu iş. Sen nereye kaçıyorsun? Yone kardeş. Aa! Kesemeyeceğim sandım yani. Siz kimsiniz oğlum lan? Arkadaşlar bu Akali biraz kalın bir Akali. Bu arada yorumlara ne yazalım? Kristal Gül Pazienza yazalım arkadaşlar yorumlara. Kristal Gül Pazienza.
Katılmak için can atıyor.
Kelimeyi verdim.
Canları ben alabilirim.
Kristal Rose Pazi. Şimdi arkadaşlar bu Akali biraz kalın bir Akali. Bu Akali'yi herkes de göremezsiniz. O yüzden dikkatli izleyin. Yani bir şeyler öğrenmeye bakın. Burada bu ara mesela ben bir şey yapıyorsam arkadaşlar onu anlatamıyorsam yaptığım sırada bunu niye yaptı diye bir sorgulayın. Ben bu şekilde öğrendim iyi oyuncuları izleyerek. Yani sorguladım. Kimse bana bu hareketi burada niye yaptığını anlatmadı. Biz de Faker'ı falan yani sorgulayarak izliyorduk. Neden bunu yapıyor diye mantığımıza uydurmaya çalışıyorduk bazı şeyleri. Hay Swain'ine sokacağım şimdi ya. Şurada mı? Evet. Gel gel gel. Of, ne damage attım lan ona. Direkt flash'ı koydu. Ulti atacaktım da ultisi var arkadaşlar. Bir de şey falan orada oraya giremeyiz. Yani bazen girmemen gerekiyor, anladın mı? Tahmin etmen gerekiyor neyle karşılaşacağını. Öyle kafa atamazsın mesela Akali ile.
Ama
Direkt kafa atmak çok tehlikeli arkadaşlar. Şu an istediğim kadar önde olayım. Direkt tek yerim. O yüzden sabırlı oynayacağız. Are you okay? Şimdi takımın 10 kill'i var, 9'u bizde. O yüzden takımın yemi olarak kullanmam lazım takımı, yoksa maçı kaybedeceğim. Bunları piyon olarak kullanacağız bu maç. Şimdi Ejder çıkıyor. Bak toplanın abi. Pantheon niye gelmiyorsun buraya dostum sen? Bak şu Jhin'i direkt teklememiz lazım ya. Jhin. O Jhin'i çeklememiz lazım. Thresh base atıyor yukarıda. Pantheon ne yapıyor tapta? Split push. Bu Jhin'i kessem çıksam. Nereye kaçıyorsun lan sen? Abi. Abi buradan nasıl çıkacağım ben?
o canları ben
Buradan çıkayım lütfen. Oha, Yasuo varmış burada. Shutdown Yasuo'ya gitti kankalar. Sıçtık. 0-7 AD carry'miz var, çok iyi. AFK mı lan o hala? FF veriyorlar, 4 kişi görünüyor falan. AFK galiba. Bak çocuk intleyip AFK kaldı arkadaşlar. Bu ara çok sık karşılaştığım bir şey. Bu Riot buna kesinlikle çözüm bulmalı abi. Abi mobil oyunun sıkıntısı bu. Arkadaşlar yani intleyen AFK kalıyor. Direkt oyundan rage quit atıyor ya. Neden abi intleyen niye oyunu kaybedeceğini düşünüyor? Bu psikolojiden çıkın arkadaşlar. Yani bir kişi intler, diğer takım arkadaşın taşıyabilir oyunu. Yani sen intledin diye oyunu kaybedeceksin diye bir şey yok ki. Bu Wild Rift League of Legends böyle bir oyun değil. Gel lan buraya Jhin. Senin flash'ın yok değil mi? Bunu da keseriz. Abi keseyim seni lütfen, keseyim. Of, yardım edin takım artık. Abi katliam yedik. Oyunu kaybediyoruz arkadaşlar. 12-3-0 oynadığım oyunu kaybediyorum. İnanılmaz. Jinx is a bot diyor Thresh. Ya çocuk intledi diye, bak koridoru kaybetti diye abi AFK kaldı sanıyorum. Yani oynasa arkadaşlar, farm yapsa sadece, vallahi taşıyacağım oyunu ya. ADC metasına basayım ya. Böyle bir şey yok abi, bu ADC metası nereden geldi? ADC'lerden yana yüzümüz gülmüyor arkadaşlar.
Gülün de dikeni olur.
ADC metasının acilen değişmesi gerekiyor ya. Ya bir jungle metasıyla uğraşıyorduk. Bir de şimdi ADC metası geldi. Bir de jungle da güçlü işin garip tarafı. Ya ölmeyin artık. Böyle flash atıyor adam. Şuraya girsem. Devam abi. Devam abi. Anti-heal'ım var. Abi Yone de buradaymış. 4 kişi de buradaymış. Yok arkadaşlar, bu maça ne yapayım ki ben? 0-4 0-4 0-8 0-9. Abi. İkinciyi bir de verdik. İmkansız ya. 1-5 1-9 0-4 0-5. Skorlara bakın. Yani bu skorlarla zaten oyun kazanırlarsa rakip takıma ayıp olur. 4 kişi bu skorla oyun kazandığını düşünseniz arkadaşlar. Rakip takıma ayıp olur moruk. Bakalım maçı kim kazandı.
Gel bakayım Yone.
Bu akşam
Nereye kaçıyorsun lan sen? Aa, baron mu alıyorlar? Yok. Oha, Yone shutdown veriyor arkadaşlar. Yone shutdown verdi bana. Aa, kes bunu. Aa, flash attı. Kaç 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 kaç. Swain flashla içeri girdi. Bak bak Jinx'e bakın. Jinx'e bir bakın. Jinx'in tipe bir bakın tipe. AFK'mız var hala. Neden? Abi FF vermeyeceğim. İnatla FF vermeyeceğim. Bak. Oo. Hasara bak. O da öldü. Lich Bane'im bitti. Jinx is AFK please FF diyor. Bak burayı oynarım. Burayı oynarım kanka. Burayı oynarım. Biri tanklasın burayı. Biri tanklasın burayı. Oy! Abi. Kes minyonu kes. Oyun bitmiyor. Lan vur minyona. Abi kuadraya bakın. Bura
Ben alabilirim.
tam videoluk oldu arkadaşlar bura. Tam montaj videosu. Uf. Abi bu Akali kimmiş böyle? Tek başına direniyormuş bu Akali. Bu Akali kalın Akalilerden arkadaşlar.
Biraz hoşbeş pratiği yapayım bari.
Bak var ya bir baron çalsak. Harbi diyorum oyunu kazandık ya. Şu kuleyi indir hemen. Oy ulti attı direkt. Kes bunu kes bunu kes bunu kes bunu. Ne yapıyor bu? Yat oğlum. Dedim lan yat aşağı. Hadi bir kill daha verin bana. Oha flash attı direkt. Oğlum W'm yok lan. Abi çok iyi engage oldu. Çok iyi mesafe kapattı. TP alacağım 40 saniye. Oyunu tutmaları lazım 40 saniye. Ölmeyin lan. Pantheon falan var ya oyunu gram bilmiyor ya. Jinx hadi AFK da şu an. Oğlum oyunu bitirtmeyin lan sakın ben doğana kadar. Bitirtmeyin lan oyunu. Hadi Twitch hepsini keseceksin oğlum. Hadi lan. Abi Jhin'in canı çok low. Lan şuraya var ya bir ulti atsam direkt triple'ım var arkadaşlar. Jinx niye base dönmüyor abi bu? Abi bitti oyun ya. Ya kaybettiğim oyuna bakın arkadaşlar. Bu oyunu ben mesela niye kaybediyorum bu oynayışla? Abi benim suçum ne burada ya? Bana bir anlatın hele ya. 19 5 1 37K damage atmışım. 0 6 2 5 1 10 1 7. Şimdi ben bunlara ne yapayım ki? Bunları raporlasam ne, raporlamasam ne? Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.